Bro biz ortam güzel diye geldik buralara. Çimler falan filan. Akarız diye yani. Akarız değil mi Pelinsu?
Akarız.
Akarız. Akdeniz akşamları tarzı falan yani anlayacağınız. Ama gelir gelmez eylemler başladı. Selam bu arada. Ben Canberke Can Cano. Sevgiler. Akdeniz. Akşamlar bir başka, bir başka oluyor.
Öncelikle röportajın ilerleyen kısımlarında sizlere harika bomba bir sürprizim olacak. Ama şunu belirtmeliyim ki bu fani dünyada Boğazgören Üniversitemiz kadar sevilen ve sayılan başka bir üniversite var mıdır? Ben sanmıyorum. Bir ihtimal Harvard, bir ihtimal. Belki. Yani. Bura daha güzel. Ben daha çok seviyorum burayı. Güzel yani. Öğrenciler de var. Öğretmen var. Çim var. Manzara var. Boğaz var. Boğaz. Boğaz gören oradan geliyor. Evet. Ha. Ağaç Harvard'da vardır. Mescidimiz var. İftar yapıyoruz. Harvard'da ben hiç gitmedim. Ben insanların yalancısıyım. Harvard'da iftar var mı? Siz biliyor musunuz? Harvard'da iftar olduğunu ben sanmıyorum. Biz burada iftar yapıyoruz.
Galiba istifa edeceğim. Yeter. Yeter. Ben bin dokuz yüz yetmiş birden beri Boğazgören Üniversitesi'nin bir ferdiyim. Böyle bir dönem görmedim. Yazık. Çok yazık.
Ben kendimi bildim bileli Boğazgören Üniversitesi istiyordum. Bunun için lisede yirmi bir saatlik bir çalışma programı uyguladım.
Hayya alel-selah, hayya alel-selah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Tonguçiye. Tonguçiye. Tonguçiye.
Boğazgören.
Ya bu okula gelmek için ne emekler veriyor insanlar. Bir bilseniz.
Ben küçükken test kitabı okumayı çok severdim. Hız ve Renk, Palme, üç dört beş. Okuyordum bayağı bir.
Evet, öğrencilere soruşturma, disiplin soruşturmaları açıldı. E, fakat bir sorun neden açıldı?
Hocam merhabalar. Sırf zıpladığım için hakkımda disiplin soruşturması başlatıldı. Şimdi size soruyorum hocam. Zıplamak suç mu? Bakın yine zıplıyorum. Zıpla, zıpla, zıpla.
Bu soruşturmalar tamamen öğrencileri korumak için açıldı. Benim öğrencilerim kampüste tavşan gibi zıplarken ayaklarını burkuyorlar. Benim sahibi olduğum üniversitede öğrenciler ayaklarını burkacak, ben de buna izin vereceğim. Bir tane öğrenci ayağını burkmakla bile kalmadı, kırdığı dedikodularını dün dekan arkadaşımdan aldım. Benim bunu yüreğim kaldırmıyor. Bu soruşturmalar tamamen öğrencilerimiz sakatlanmasınlar diye açıldı. Evet.
Ya öğrenciler neden gözaltına alındı diye soruyoruz. Aldığımız cevap şu. Yaşandı, bitti, saygısızca. Dalga geçiyorlar insanlar.
Kanzi bende soruşturma yok. Ha, sorsalar söylerdim yani. <laughs> Selams bu arada.
Yani sorduğunuz soruyu unuttum ama şunu söyleyebilirim ki okulda kameralar kesinlikle olmalı. Çünkü ne okulumuzun bayan öğrencileri kampüste gizlice alkol alıyorlar. Alkol aldıklarını gördüğümüz zaman doğal olarak bizim de canımız çekiyor. Canımız çektiği için öğrenciler yakalanırlarsa okula iki tane tombul efes ısmarlamak durumunda kalıyorlar. Yahu edep, sen ne güzel bir şeysin.
Şimdi öncelikle bizler kimiz? Bizler sırf kampüsünde alkol tüketebilmek için Y K S'de yüzde sıfır nokta altılık dilime girmiş öğrencileriz. Bizleri iyi tanıyın.
Tanıyın.
Bizler kameralara gözükmemek için genius fikirlerle geldik. Tubox'u gösterelim. Bu görmüş olduğunuz sıvı kimya okuyan arkadaşlarımızın ürettiği yüzde yüz doğal boğma rakımız. Görünüşte baksan sudan farkı yok. Kameralar yakalasa sıkıntı yok. Ama görünüşüne aldanmayın. Geçen de bir arkadaşımızı tek gözünden kör etmişliği bile var kendisinin.
Geçen gün eylem after'ı Meltem... Pardon. Pelin Su ve Meltem Su ile içenzi. Benim sağ göz iptal. İnanmazsın ki sağ gözüm iptal oldu. Sol gözümle baktım tabii Meltem Su'ya. Sol gözümle baktım. Ama takılmaca devam ki moruk, durmak yok. Takılıyor muyuz Meltem Su?
Takılıyoruz.
Takılıyoruz.
Hocam bu arada bıyıkların faşistliği nasıl hocam? Hafif hilale çalıyor mu? Bakın hemen gidip faşistliğini törpüleyebilirim hocam. Benim için önemli hocam. Benim için önemli.
Biz akademisyenler hiçbirimizin güven oyunu bile alamamış birisinin rektör olarak atanmasına karşıyız. Karşıyız.
Yahu ben atanmadım da demiyorum ki. Şu dünyada bir tek sanki ben atandım diyor. Benden önceki ikisi de atandı kardeşim. Onlara da kızın. Onlara da kızın görelim. Sizin bu yaptığınız ayan beyan faşizm.
Faşizm.
Y K S'de tüm alanlarda birinci oldum. Okulda da üç bölümü aynı anda okuyorum. Babam gururundan taşa dönüştü.
Parka neden mi yeşil değil hocam? Siyah indirimdeydi hocam. Fevkalade kabotaj bayramı indirimi. Ama boyatacağım. Yeşile. Haki. O iş bende hocam.
Benden önce Metallica dinleyen birisi vardı. O gitti. Adı bile kalmadı yadigar. Ben de öğrencilerle bağ kurabilmek nezdinde Game of Thrones'a başladım. Kendimi Lannister ailesine yakın görüyorum. Ve sayın hocalarımız ve sayın öğrencilerimiz asla unutmasınlar ki Lannister'lar her zaman borçlarını öderler. Vergi borçları hariç.
Tabii alkolüyüz diye, yobaz olamayız diye bir kural yok. Göstereyim Tuborg'u. Görmüş olduğunuz bu ürünlerin satışı kızlara kesinlikle yasak. Rektörümüze demiş olduğu gibi kızların dirençleri düşük olduğu için sadece erkeklere özel on sekiz lira doksan dokuz kuruş.
Ben dört kıtada, altı ülkede on üç tane doktora yaptım. Eğitimim yirmi yedi sene sürdü. Gördüğüm muamele bu. Sayın Ordinarius Profesör Doktor Nesin Sen Aziz Bey, bana aybeninizi atarsanız size iki yüz Türk lirası havale edeceğim. Alın bu iki yüz Türk lirasını, bugün eve erken gidin. Fakat beni üzen durum böylesine bir teklif almış olmam değil. Bu teklifi kabul edecek olmam.
Rektörün verdiği kararlar beni etkiliyor mu? Yo. Açıkçası beni bile etkilemiyorsa diğer öğrencileri de etkilememesi gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Her şeye tepkililer ya, her şeye. Geçen okula bir TOGG aldık, kıyamet koptu. Ya ne alaydık? Tofaş mı alaydık? Ne istiyorsunuz siz? Yahu ben zaten TOGG'a binecek adam değilim. Benim Mazda çıkışlı iki bin on iki model Aston Martin D B dokuz muydu neydi aracım var. Ben TOGG'u ne yapayım?
Ya Kanzanzi geçen gün okula kafe açtılar biz piyasa yapabilelim diye. Ona bile eylem yaptılar yani, inanılacak iş değil. Biz bu okulda esnepleyemeyecek miyiz? <laughs>
Ulan madem kampüs içinde içmeyi yasaklıyorsunuz, kafe açacağınıza bar açın da orada içelim. Ama madem gerekeni yapmıyorsunuz, biz gerekeni yaptık. Gösterelim Tuborg'u. Bu görmüş olduğunuz termos bizlere işletmeci arkadaşlarımız tarafından yirmi dört lira doksan dokuz kuruş ithal edildi. İçerisine likör, etil alkol, bira bile koyup kafede rahatlıkla içebilirsiniz.
Alışkanlık oldu hocam. Uykumda bile afiş dağıtıyorum. Günde otuz bin adım atıyorum. Davaya başlamadan önce pamuk gibi ayaklarım vardı. Şimdi kürek gibi oldu. Hayır, bir de dağıttığım afişlerle uçak yapıyorlar, gemi yapıyorlar. Origami sanatına katkılarından dolayı Karl Marx'ı tebrik ediyorum. Hocam. Buyurun hocam. Siz de buyurun hocam.
Siz de alın hocam.
O zaman sayın arkadaşlar, bombayı patlatıyorum, sürprizi söylüyorum. Önümüzdeki seneden itibaren Boğazgören Üniversitemizin adı on beş Temmuz Üniversitesi olarak değiştirilecektir. Hepimize hayırlı olsun.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bulutlar. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşlarımı bu yağmurlar.
O arkadaş mı hocam? Biz o arkadaşı hocam eğitiyoruz. Yani otur kalkla başladı, yavaş yavaş alıştı. Gözlemlediğimiz alanlar oluşturuyoruz hocam. Ama biz gözlemlediğimiz için mi azgın bu alığı bıraktı, yoksa gerçekten düzelmeye mi başladı? Onu süreç gösterecek hocam. İşte herkesin afyonu farklı.
Uzun lafın kısası, üniversitedeki bu ikilim en çok öğrencileri etkiliyor. Hayır, Mayıs bitti, hala kar yağıyor. Üşüyorlar, donuyorlar. Kaloriferler de yanmıyor da okulda.
Uzun lafın kısası, kimsenin insanları şu bu diye ayırt etmeye hakkı yok. Burada hepimiz Boğazgören Üniversitemizin iyiliği için bulunuyoruz. Aldığımız arabaları, kovduğumuz hocaları, açtığımız soruşturmaları, iki senedir tadilatını bitirmediğimiz yurtları, gözaltında bayram geçiren çocukları, tehdit edilen insanları konuşacağımıza dönüp bir kendimize baksak her şey çok güzel olacak. Ne demiş şair?
I don't think so.
Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilmi talep, meğer ilim bir hiç imiş.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
İlle edep, ille edep.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen.